Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriyle karşınızdayım. Son zamanlarda çok fazla yeni serimizin bulunduğunu söyleyebilirim ama siz bence bu seriyi gayet beğeneceğinizi düşündüğüm için bu seriye şu anda başlıyorum. Hemen isterseniz ne yapıldığını anlatayım size. Şehirdeki yiyecekleri yiyoruz ve zamanla da büyüyoruz. Ve bu sayede de gittikçe daha da büyük şeyler yiyoruz. Ve şu anda da bunları yiyoruz. Elmaları yiyoruz. Şu şekilde yiyelim. Sonrasında çalılıkları yiyeceğiz daha. Bir binaları yiyeceğiz. Bir de burada süper güçlerimiz de var. Hız var. Alan. Ve buradaki sandıkları da açarak bir süper güç kazanıyoruz. Hemen isterseniz ücretsizmiş. Bir tane alalım. Aldım gitti. Evet. Zoom çevirme çıktı. Bakalım bu neymiş. Takalım bunu. Bunu Q'la mı kullanmak istiyorsun? Y ile mi B ile mi de ben bilgisayarla kullanmıyorum ki. Allah Allah. Neyse. Bundan kullanalım da ben nasıl kullanacağım bunu? Ben bilgisayardan oynamıyorum ki. <laughs> Bilgisayarım yok arkadaşlar. Maalesef size bu videoda süper güçleri gösteremem. Bilgisayarım yok çünkü. Neyse. Elmaları yiyelim ve zamanla da büyüdükçe de bu çalılıkları falan ezeceğiz. Yemeyeceğiz yani. Aç halı yedim. Ve ikinci seviyeye ulaştım. Gördüğünüz gibi. Bunu da yiyelim. Yiyelim şunu da. Ye de bunu. Ezdikçe de para kazanacağız. Bazen de çok nadiren yerken de para kazanıyoruz. Bakın şu anda ben bunu ezdim ve param çoğaldı.
İsterseniz birazcık şehrin şuralarına doğru bir gidelim. İsterseniz. Bu samanlıkları yiyemiyorum. Şu anda çalılıkları yiyorum. Ve yedikçe de büyüdüm. Şu anda elmalar şu anda çok küçük gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Su şeyini yedim. Bir bidonları yiyorum. Bunu daha yiyemiyorum maalesef ki. Elmayı daha sonra işte arabayı daha sonra yiyeceğiz derken şu küçükleri yiyorum. Küçük ağaçları yiyorum şimdi de. Ve çalıları da eziyorum. Ve bu sayede param da çoğalıyor. Yiyelim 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 ya. Hapur hapur yiyelim. Ve 4. seviye. Bu arada bu mağazada da Robux'ta satılan şu kırmızı mücevherlerden var. Galiba onlarla da böyle bir sandık açıyoruz. Ama ben maalesef ki süper gücü şey yapamıyorum. Kullanamıyorum. Bu da beni çok üzüyor arkadaşlar. Neyse. Ben mesela çalılıkları ezerken yapraklar çıkmış, tohumlar çıkmış ve şeker çıkmış. Bunların ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. O yüzden bu arada birden fazla da şehirlerimiz var ve şehirlerde de büyümeye çalışacağız. Bu neymiş? Bu zaten kullanamadığım şeymiş yani. Bunu yükseltebiliyoruz hızımızı. Şu anda mı şeyim ben? Allah Allah. Aa! Arabayı yedim. Hapur hapur yerim. Aa, altın elma. Bunu yersem büyük bir para kazanırım bence. Yiyeyim bakalım. 1 TL bile vermedi ya. Ayıptır. Şunları teker teker yiyorum.
Ve 5. seviye oldum. Altını ezersek para veriyor. O zaman büyümem lazım. Bakın şu su şeyini de ezdim. Ve suyla metal verdi bana. Evet. Eriyor da şu an. Aa, orada kocaman şeyler var. Elmalar var. Şu samanlığı yiyemiyorum. Yiyorum valla. Bakın şu abimiz kocaman şu anda. Biz de şu anda bayağı bir şey olduk ya. Büyüdük. Evleri yiyorum. Hapur hapur yiyorum. Vay be. Bir süre sonra şunları da yiyeceğim. Arabayı da yiyorum. Ezemiyorum şu anda derken şunları da yiyorum. Ağacı da eziyorum. Gayet iyi ya. Bakalım şöyle. Onu yiyelim, şunu yiyelim, şunu da yiyelim. Yiyelim, yiyelim, yiyelim. Bakalım suyumuz 8 tane. Metalimiz 3 tane. Tohumlar çok fazlalar. Arabayı da şey yaptım. Ezdim. Bakalım neler gelmiş. Tekerlek, cam ve metal vermiş bize. Gayet güzel. Bunu şimdi eziyorsam sevinirim. 5 altını verdi. Gayet iyi. Kardeşim sen tüm her şeyi yiyor ya bu abimiz. De oyundan çıktı şu anda. Neyse. Eziyoruz ha bunu da. Ay dur.
Şekerimiz nedense çok fazla yok. Tohum verdi. Şeker ve tohum verdi. Şeker ve tohum verdi. Şeker ve tohum verdi. Ha. Elmadan şeker de çıkıyormuş yani. Bakalım şekerimiz de 8 tane olmuş. Ay şekerim düştü ya. <laughs> Şaka yapıyorum. Tabii ki. Evleri yiyoruz abi. Hapur hapur yiyoruz valla. Büyüdük ya sanki. Bakar mısınız? Şu adamla şu adam sanki biraz daha büyük de büyümüşüm. Yani büyümek daha önemli. Paramız da çoğalmış. Bakar mısınız ya? Bunu yiyemiyorum derken yiyormuşum abi. Hapur hapur yiyorum valla. Evet. Gayet iyi. Zıplayayım şuradan, evet. Ezeyim şunları da. Ne yapıyorum ya ben böyle? Aslında bu ne yapıyor böyle? Hı. Yiyormuş yani. Sadece yiyormuş. Yıkıcı Ahmet Muhsin geliyor. Tüm dünyayı yemeye geliyor. Bunu da yiyemiyoruz. Şunu da. Ve o çok fena para sağladı. Bir kez daha şey yapalım bunu. Eziyoruz. Bu altının şeyini. Ezilmiş bir binamız var burada. Aa, bidonlardan plastik çıkıyormuş. Bunu ezince. Aynen öyle valla. Her şeyi yiyoruz şu anda resmen ya. Ezelim. Bunları da şey yapıyoruz. Sokak Ağırlığını da eziyoruz ve çok fena bir metal sağlıyor bize. 105 tane tohum, 172 tane yaprak, cam, tekerlek, şeker, su. Aa, tahtamız da var. Tahta nereden geliyor? Neyse. 8. seviye. Gayet iyi. Ama ben neden yiyemiyorum ya şu anda? Yemem lazım ama yiyemiyorum. Çok garip. Çok garip. Şehirde başka bir bölüm var mı ki acaba? Bakalım be. Ha, bu tahtalar şeyden geliyor. Oo. Evleri bile eziyorum ben. Tahtamız da çoğalmış valla. Ezelim. Ez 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 ez. Evet, gayet güzel. Şöyle eziyoruz. Gayet güzel. Ve galiba bu videoda da yeterince geliştiğimizi düşünüyorum. Bir sonraki videoda daha çok gelişeceğimize dair sözüm sözdür. Ve şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.